Evet arkadaşlar, bugün Janti Roleplay'de yüz tane kutu açacağım. Onun için hediye ağacına bir gidelim. Nerede kalıyor? Buranın arkasına kalıyor. Şimdi buraya geldik. Öncelikle kutu kalan yazalım. yüz bir kutu oldu bu arada. Ben videoya başlayana kadar yüz bir kutu. Öncelikle şuraya tüm paramızı bırakalım. Tüm paramızı buraya bırakalım. sıfır T L'miz var.
Gençler.
Datimizi açalım. Ne tarafta kalıyor?
Discord'a giremeyen var mı arkadaşlar?
Ya internet çalış.
Burada tekrar kutu kalan yazalım. Şöyle arkamızı dönelim, kör olmayalım. yüz bir kutu. sıfır T L'miz var ve başlıyorum. iki yüz iki yüz güzel. Bu ne lan, sürekli iki yüz geliyor. Ama bu iki yüz olmaz sürekli. Güzel. Arada bir iki bin geliyor, tatlı oluyor. üç bin beş yüz iki. La havle ve la kuvvete. Bakalım kutumuz ne kadar kaldı. Kutu kalan. Daha kırk bir kutu daha var arkadaşlar. Al al bitmiyor. dört bin, üç bin beş yüz, üç bin. Güzel geldi ha. üç bin beş yüz, üç bin beş yüz üst üste. Bu iki yüzler üst üste çok geliyor ya. üç bin beş yüz ha böyle gel. Güzel güzel. iki yüz çok geldi ya. dört bin. Hediye kutunuz bulunmuyor. Ve toplamda yüz otuz altı bin. Şimdi yüz otuz altı bin sekiz yüz kutu. Pardon, yüz otuz altı bin sekiz yüz T L birikti.
Ceddin
İşte yüz kutudan kalan para bu kadar arkadaşlar.
dedesin baba.
İzlediğiniz için teşekkürler.
Pöhler hep doğar bu.
İyi günler.